Bismillahirrahmanirrahim. Kardeşlik haklarından vefa ve samimiyet konusunda Efendimizin bir hadisi şerifini zikrediyorduk. Yedi insan, yedi sınıf, yedi özelliğe sahip olanlar hiçbir himayenin, gölgenin bulunmadığı ve hararetin insanları ter içinde bırakıp döktükleri terin yetmiş arşın yere, ki altmış sekiz metre yapıyor bu derinlik, ve yer üstünde de ta ağızlarına, kulaklarına kadar çıkmış olduğu bir gün, bir dehşet. İşte bugün Cenab-ı Hak bu durumdan yedi sınıf insanı koruyacağım diyor. Onlara yok bu diyor. Evet. Birinci özellik adaletli, evet, yöneticiler, ölçülü hareket edenler ki bütün ölçülerin doğru olması, hak olması, Allah'ın, hak olan Allah'ın indirmiş olduğu Kur'an-ı Azimüşşan'ın ve belirlediği temsilcisi Hazreti Resulullah'ın insanlığa bildirdiği İslam dininin kabul ettiği hudut ve sınırlar. İkincisi ise kalbi mescitte asılı kalan insan. Üçüncüsü Allah'a kulluk bilinci içinde yetişen gençler. Dördüncüsü Allah için birbirlerini seven ve yine bu sevgi ile birleşen ve bu sevgi hususunda ayrılan insanlar. Beşinci özelliğe sahip olanlar güzel mevki, mansıp, şöhret, servet sahibi bir kadının kendilerine gayrimeşru birleşmeye daveti karşısında inni ahafullah, ben Allah'tan korkuyorum diye cevap verenler. Altıncısı Allah-u Zülcelal'i kimsenin olmadığı yerlerde evet ananlar, hatırlayanlar, zikredenler ve fefalat aynahu ve gözlerinden yaş dökülen insanlar. Yedincisi ise Allah rızası için sadaka veren, hayır yapan ve bunu gizleyen, o kadar gizliyor ki evet onun sol eli bile sağ elinin vermiş olduğu bu hayrı bilmiyor.
Bu yedi sınıf insan o dehşet gününde evet hoş bir şekilde mahşerde bulunacak. Rabbim o konuma ulaşmak için gayret edenlerden eylesin. Evet, işte bu hadis-i şerifte Efendimiz ve raculani tahabba fillah ve çitema'a aleyh ve teferraga aleyh. Birbirini Allah için sevenler ve Allah için bir araya gelenler ve Allah sevgisiyle ayrılanlar. Bu neticeye ulaşmak için diyor İmam Gazali merhum, dostlukların ölümle bitmemesi gerekir. Evet, o dostluklar vefat eden kişinin en yakınlarına yapılması gereken görevleri ifa ederek sürdürülmelidir ki şunu da ifade ediyor. Diyor ki unutmayın, o vefat eden dostunuzun yakınlarına sahip çıkmanız, onu kendisine, hayatında kendisine sunduğunuz dostluktan, göstermiş olduğunuz saygıdan, yapmış olduğunuz ikramdan daha çok memnun eder diyor. Evet, Rabbim dostlukları bu kalitede olan ve ötede de bunun mükafatını gören kullarından eylesin.